İçişleri Bakanlığından kolluk görevlilerinin çalışma koşullarının iyileştirilmesini sağlamak ve vatandaşların kolluk hizmetleri ile ilgili öneri, istek ve şikayetlerini iletebilmesi için kurulan Kolluk Gözetim Komisyonu'nun 12.si Şanlıurfa'da düzenlendi. Vali Ayhan son 2020-2022 yılları arasında toplamda 2204 başvuru gerçekleşmiş dedi.
GAPTEM salonunda düzenlenen Kolluk Gözetim Komisyon Kamu Farkındalığının Arttırılması programına Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, İçişleri Bakanlığı Hukuk Hizmetleri Genel Müdür Vekili Harun Sarıfakoğulları, Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanı Hüseyin Kök, AK Parti Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Faruk Bayuk, İlçe Belediye Başkanları, İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan, Vali Yardımcıları, kaymakamlar, askeri yetkililer ve STK temsilcileri katılım sağladı.
Hakkında yapılan ihbar ve şikayetleri merkezi bir sistemde kayıt altına almak, bu konuda idari merciler tarafından yapılan soruşturmaların hızlı ve etkin bir biçimde sonuçlandırılmasını sağlamak, Komisyonu hakkında kamu farkındalığının arttırılması programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Valim, kıymetli katılımcılar.
Zaten son dönemlerde özellikle bu alanın daha da sağlıklı bir süreç yönetimi, takip yapılması gerekliliği ortaya çıkmaktadır. Görüyoruz. Zaten sosyal hayat çok şeffaf. Gördüğümüz gibi sokaklar çok şeffaf. Herkes artık elinde bir telefonla bir adeta medya kuruluşu gibi çalışmakta. Dolayısıyla biz kamu görevlileri bir hususu icra ederken, bir yetkimizi kullanırken süreç yönetiminde bu konuda çok dikkatli, titiz olmak ve vatandaşın da bu şeffaflığa inanarak kamunun yaptığı bu icraattan memnun olması gerekmektedir. Ve bu sistem 2016 yılında kurulan sivil bir gözetim, yani bu gerek emniyetimiz gerek jandarmamızın uyguladığı.